Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere seni geçmişte nasıl görüyordu, neler değişti ve ileride neler olabilir açılımı yapacağım arkadaşlar. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese en az 100 yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna muhakkak basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emekten ve destekten dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, geçmişten önce bir başlayalım bakalım. Seni geçmişte nasıl görüyordu? Evet, geçmişte öncelikle sizinle ilgili romantik hislerinin olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Kupa Kralı kartıyla beraber sizi kafasında romantize ettiğini, hayallerinin olduğunu, işte çok güzel, çok yakışıklı ya da işte ona karşı bir çekim hissediyorum diye bir duygu durumunda olduğunu, belki sizi düşünüp düşünüp romantik şarkılar dinlediğini, içinde bir heyecan olduğunu, bir beğeni durumunun olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Şöyle koyalım. Yardımcı kartımızı da oraya koyarız. Evet. Kupa onlusu kartıyla beraber hem kupa yaveri hem kupa onlusu kartıyla beraber arkadaşlar bakın. Bu kişinin sizinle ilgili romantik hisleri, duygusal hisleri çok yoğun olmuş ve size karşı sanki böyle bir kendini duygusal anlamda hayatınız uyar, uymaz, şartlar uygundur değildir, orası ayrı bir olay. Ama duygusal anlamda kendisini sizinle tamamlanmış hissettiği, hatta belki de bakın gençliği anlatır. Burada da kupa onlusu bakın yaşlı bir çift var. Sanki böyle hani kalıcı olarak hayatınızda bir şekilde kalmasını istediği ya da kalıcı olarak hayatında görmeye ihtiyaç duyduğu bir durumunuz olmuş, sizinle ilgili hisleri olmuş aklınızdaki kişinin arkadaşlar. Belki de kendini yanında iyi hissettiği, bir yerlere gitmesin istediği, bir şekilde hayatının orasında ya da burasında bir köşesinde olsuna ihtiyaç duyduğu biri olarak sizi düşünmüş gibi gözüküyor. Hemen yardımcılara bakalım. Ki hatta kiminiz bu kişiyle ilişkiye başlamış dahi olabilirsiniz ama illa hepiniz olmak zorunda değil. Önemli olan burada size duygusal bir yakınlık hissetmiş olması.
Sanki böyle, nasıl söyleyeyim arkadaşlar? Yani sizin varlığınızı çok yakından hissetmiş karşınızdaki kişi. Onun hayatındaki yerinizi ve siz onun hayatına girdikten sonra ya da sizi bir şekilde tanıdıktan sonra kıyısından ya da köşesinden de olsa kiminiz ilişki yaşamış dahi olabilirsiniz. Varlığının sebebi ya da varlığında hayatında görmek istediği kişi, kendisini bu varoluş sürecinde bütün hissettiği kişi. Yani şöyle düşünün, birinden çok hoşlandığınız zaman onu görmeden duramazsınız ya. Çünkü sanki o sizin hayatınızı tamamlar gibi hissedersiniz. O olmazsa diğerleri onun yerini tutmayacak gibi hissedersiniz. Aynı öyle bir duygu içerisinde olmuş gibi gözüküyor. Seni geçmişte. Yoğun duygular içerisinde olmuş, çok fazlasıyla, yani duyguları şöyle düşünün, bir bardağı doldurmaya çalıştığını düşünün arkadaşlar. Gökyüzündeki yıldızlar kadar, bakın nar taneleri kadar. Çok yoğun bir şekilde hissetmiş bu kişi sizi. Yani fazlasıyla romantize etmiş kafasında. Ve sizinle olamamak ya da kiminiz için sizinle ayrılma durumu bu kişiyi fazlasıyla bir yandan da üzmüş gibi gözüküyor arkadaşlar. Ya bir kavuşamama durumu içerisinde kendini hissetmiş ya da gerçekten zaten bir ilişki yaşamışsınız ve bir ayrılık süreci yaşanmış. Her halükarda tabii ki senaryonuza göre değişmekle birlikte ama bu işte birlikte olamama ya da bir kalp kırıklığını yoğun bir şekilde hissetme, buna direnmeye çalışma, buna direnmek isteme, belki iyileşmek isteme ya da işte sizinle ilgili işte o çektiği belki de kendince platonik kimilerine göre aşk acısını içinde kuvvetli bir şekilde tutmak ve ona olabildiğince hakim olabilmek istemiş. Kontrol altında tutmak istemiş bunu. Aranıza çünkü hiç başlamamış bir ilişki ise bu gerginlikler girmiş olabilir. Enerjilerin gerginleşmesi arkadaşlar. Ya da gerginlikten kastım şu derim yani, bir taraf adım atsın diyor, diğer taraf da ondan bekliyor. Gerginliği olabilir, hiç diyaloğa dökülmese bile. Kiminiz için gerçek anlamda bir ilişki olabilir ve bu ilişkiyle ilgili bir gerginlik, bir kavga, bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz.
Aslında bu durum bu kişinin hiç hoşuna gitmemiş. Fakat yine de bununla ilgili bir direnç sergileyebilmeyi istemiş gibi. Yani şöyle düşünün, ayrılık mı yaşadınız arkadaşlar? Tamam, ben bu ayrılık acısına bir şekilde katlanmalıyım. Yani anlatabiliyor muyum? Buna hemen boyun eğmemeliyim. Ya da hayır, ilk ben adım atmamalıyım her ne kadar onunla kavuşmak istesem de şeklinde böyle bir hem ikinizin arasındaki bir mücadele hem de aslında üzülüyor olmasına karşı bir mücadeleyi başarılı bir şekilde verebilmek istemiş gözüküyor. Evet bakın, sana karşı duygularım var ama kavga mı ettik? Gerekirse senden uzak durmalıyım. Ya da işte sana karşı zaaflarımı kontrol altında tutmalıyım. Ya da işte aranıza bir inat girmiş olabilir. Ya da kim ilk başlatacak inadından bir X konusuyla ilgili konuşması olan kişiler. Ve burada ne kadar bakın canı acısa da arkadaşlar, böyle bir uzak durmayı tercih etmiş gibi gözüküyor karşınızdaki kişi. Sizin yokluğunuzu çok fazlasıyla hissetmiş, sizinle ilgili çok büyük bir merak içerisinde olmuş, kendisini aslında dışarıda bırakılmış, unutulmuş, terk edilmiş, istenmeyen, iletişim kopukluğu gibi gibi bu tarz duyguları aslında çok yoğun hissetmiş. Ama bunlarla birlikte bir yandan da sizinle ilgili bilgi toplamaya çalışma, ilişkiyle ilgili gün sonunda kendine göre somut adımlarla, somut bilgiler eşliğinde ilerlemeye çalışma, belki uzak dursanız bile size stoklama, gözlemleme, sizinle ilgili somut bilgiler toplamaya çalışma. Ama gün sonunda yine de baktığımız zaman arada sanki bir soğukluk, bir mesafe durumunun sanki karşılıklı devam ettirilmesi gibi bir süreç yaşanmış gibi gözüküyor. Bakın iki arada bir derede kalmış karşınızdaki kişi. Bir taraf yoluna devam etmek ya da sizi kafasından çıkarmak, diğer taraf size doğru gelmek. Ve bu ikilemlerle birlikte biraz işte sağlıksız düşünceler, sağlıksız bir ruh hali, aslında ne gitmek istemek ama ne de gelmek için bir şey yapmaya gönüllü olmak, bu tarz bir pozisyonda olmuş gibi gözüküyor. Gelgitlerini size de birebir yansıtmış da olabilir. Açıkçası bu durum sizi de yormuş olabilir. Yani kimileri gelgitleri kendi içinde yaşar, hepten uzak durur ama aslında kendi içinde büyük bir mücadelesi vardır. Kimileri de arkadaşlar birebir gerçekten bu gelgitleri size yansıtır hareketleriyle. İşte bir gün sıcak davranır, bir gün soğuk davranır ama her halükarda iletişimin olmadığı ya da yetersiz olduğu, karşınızdaki kişinin paranoya, gelgitler, ikilemler, iki dünya arasında kalmak gibi bir süreçle geçirdiği bir zaman dilimi geçmiş gibi gözüküyor.
Burada biraz dengeyi sağlamakta açıkçası zorlanmış, terazinin hangi kefesini seçeceğine dair bir zorlanma yaşamış karşınızdaki kişi. Kendi iç dünyasını dengeyi sağlamaya çalışırken hepten açıkçası toparlayamamış gibi gözüküyor. Yani örnek veriyorum, hem sizi istiyordur ama hem de inat ettiği konu hakkında haklı olduğuna o kadar inanıyordur ki bir türlü dengeyi sağlayamıyordur gibi düşünebilirsiniz. Peki, şimdiki zamanda değişen bir şeyler var mı? Şimdi neler oluyor? Şimdi olabildiğince Kılıç Kralı kartıyla beraber stratejik bir şekilde hareket etmeye ihtiyaç duyan, sanki mantığını duygularının önüne geçirmeye çalışan bir hali var gibi. Geçmişi bakın çok yoğun duygularla açtık arkadaşlar. Tılsım dokuzlusu kartıyla beraber sanki karşınızdaki kişide şu var şu anda. Özgürüm, bağımsızım, tamam bir aşk için kendimi yerlere atmamalıyım. Gencim, güzelim, yakışıklıyım, işte ya da ben de değerliyim. Ya da kendimi birine bağlayacak durumla ilgili o zayıflığı kabullenmemeliyim gibi gibi çoğaltabileceğimiz bu tarz sanki bağımsız, tek, mantıklı hareket etmeye ihtiyaç duyan bir bakış açısı içerisinde olan, biraz belki de bir özgüven, kendiyle birebirdeki özgüveninde bir belki de artış olan bir hal. Hani biraz işi kendini beğenmişliğe ya da ukalalığa çevirmiş olabilir. Bu tarz bir enerjisi var gibi. Ama tabii yardımcılara bakalım. Evet, <laughs> bakar mısınız? Bu kadar olabilir. Bu kişi de şu an için böyle işte dedim ya, işte gencim, güzelim, yakışıklıyım, duygularıma yenilmem, mantığımla karar almalıyım gibi biraz belki de gereksiz bir özgüven, kendini beğenmişlik içerisinde açıkçası şu an için olabilir gibi gözüküyor. Evet, sanki böyle bakın dümene sahip olmalıyım, kontrol benim elimde olmalı, hayatımın kontrolü tekken bende mesela ya da işte bu aşk beni bir yere yönlendirmiyor, ben tek başıma karar alabilirim. Ya duygularımdan uzak mantığımla hareket edersem kontrol bende olur şeklinde bir yaklaşımı var gibi.
Ama böyle havalı, işte cool vesaire gözüktüğüne bakmayın arkadaşlar. Aslında konuşmak istiyor bu kişi. Aslında bir bakın papağanla birlikte aranızda bir iletişimin olmasını, bir hareket sürecinin olmasını aslında bir yandan isteyen bir hali var. İki tane sekizimiz var bakın. Uzak durmak ve iletişim kurmak arasında bir gelgit içerisinde. Bu dönem uzak durarak sizinle ilgili iletişimleri yine stoplamaya devam ederek, ondan bundan haber alarak da yürütmek istiyor olabilir arkadaşlar. Ama her halükarda bakın yine sizinle aslında irtibatının kopmasını istemiyor. Evet, yine 8. Bu sırada 3 tane 8'imiz çıktı arkadaşlar. Bu kişide şu var. Evet, ben onu ve durumu şu an için akışa bırakmak istiyorum. Mesafe ise mesafe, kupa 8'lisiyle bir geriye arkaya dönüşse tamam arkaya dönüş. Ama bir yandan da aslında onunla konuşmak istiyorum. Ya da bir yandan da aslında onun hala uzakta da olsam iletişim sahibi olmak istiyorum, haber sahibi olmak istiyorum gibi de hani gitmiş ama tam gitmemiş gibi bir enerjisi var şu anda. Evet. Bakın pusulasını yönüm ne olacak diyor. Tamam şu anda mesafe var ya da arkaya döndüm, geriye döndüm ya da evet şu anda birbirimize uzak duruyoruz ama böyle bir yön belirlemeye çalışıyor bu kişi ama şu anda bu yönü kaybetmiş vaziyette aslında. Yani çünkü bir tarafının yönü pusulada sizi gösteriyor, iletişim kurmayı gösteriyor. Bir tarafı diyor ki uzak dur ya da işte gittiğin yerde kal ya da mesafeyi koru şeklinde. Burada birazcık yönünü kaybetmiş gibi gözüküyor. Doğru yolu bulmaya çalışıyor gibi arkadaşlar. Şimdiki zamanın son sırasına bakalım. Şimdi burada sizinle ilgili karşılık verip vermeme konusunda olabildiğince toprak enerjisiyle yaklaşıyor. Yani bu durumda sanki sizden eğer somut bir şey beklerse ben de ona somut bir şeyle giderim. Aksi takdirde ayaklarım yere sağlam basar, olduğum yerde kalırım. Ama bir paylaşıma da açıksa da ben de paylaşım içerisinde bulunabilirim gibi sanki bir yaklaşımda gibi gözüküyor karşınızdaki kişi arkadaşlar.
Evet, usta kartıyla beraber gerek kendine göre tecrübelerinden yola çıkarak, gerekse belki de akıl veren kişilerle birlikte arkadaşlar, akıl veren kişilerin etkisiyle birlikte dediğim gibi karşılık alma verme dengesi üzerinde kendine göre temkinli yaklaşan, toprak enerjisiyle yaklaşan bir hali var gibi. Evet, şu anda bakın sanki böyle bir uzak duran, yine eylemsel olarak karşılık verme konusunda yapıcı bir tavır ortaya koymayan, dediğim gibi ders çıkararak kendine göre hareket etmeye çalışan ya da birilerinden akıl alan bir hali var gibi. Bu dönem iş, para, eğitim, kariyere yönelmiş olabilir. Onlarla ilgili de kafasını meşgul ediyor, hayatını meşgul ediyor. Belki ne bileyim seyahatlere vesaireye çıkıyor olabilir. Eğitim, öğretim hayatıyla ilgili de olabilir. Sanki hani duygusallığı ve sizinle ilgili duygusallıkla ilgili bir şey yapmaktan ziyade daha çok böyle dediğim gibi toprak enerjisinde kalmak, belki iş, para, eğitim, kariyer buralarla ilgilenmek gibi bir süreçten geçiyor. Peki ileride neler olabilirle ilgili bakacağız arkadaşlar. Fakat özellikle tabii ki bunların kolektif enerjiler olduğunu, özgür iradelerle bir şeylerin değişebileceğini unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Şimdi muhtemel geleceğin ilk kartına bakalım. Tılsım Şövalyesi kartı. Bakın yine temkinli ilerlemeye, yine her şeyden emin olarak ilerlemeye, yine yavaş ilerlemeye ihtiyaç duyan bir hali olacak gibi gözüküyor. Üçtür toprak enerjisi geliyor peş peşe. Size karşı hissettiği tutkular, arzular, beğenme durumu, aslında heyecanlar çok fazlasıyla olacak. Fakat sanki burada bunu dediğim gibi bir tılsım şövalyesi enerjisiyle birlikte arkadaşlar, hani böyle bir havai vesaire bir enerjiden gelmektense bunları sanki kontrol altında tutarak temkinli ilerlemeye ihtiyaç duyacak gibi gözüküyor. Ama içinde çok büyük bir heyecan da olacak aslında, tutku olacak, arzu olacak. Tanımak ya da tekrar yakınlaşma isteği, çekicilik ve bakın zihninde kuracak da kuracak arkadaşlar. Zihni çok dolu olacak. Şöyle yaparsam böyle olur ama şuradan gidersen böyle olur. Tamam beğeniyorum, tutku hissediyorum. Evet tamam arzu hissediyorum ama ay bilemedim, işin içinden çıkamadım. O yüzden her şeyden emin olayım, kendimden emin olayım, ondan emin olayım gibi çok fazlasıyla kafada kurma, çok fazlasıyla düşünme gibi bir durumu olabilir bu kişinin.
Bakın siz bu kişinin bir kere dualarının ve dileklerinin karşılığı olacaksınız. Aslında ulaşmayı çok fazlasıyla istediği bir hedef, bir niyet olacaksınız arkadaşlar. Ama dediğim gibi çok fazlasıyla düşünen, çok fazlasıyla tartan, çok fazlasıyla bir şeyleri kafaya takan bir yandan da bir enerjisi olacak bu yıldıza ulaşmakla ilgili gibi. İkinci sıraya bakalım. Geçmişiniz varsa, yani geçmişinizden kastım şu, baya baya bir ilişkiniz geçmişiniz varsa zaten size karşı çok büyük bir ruh eşi bağlantısı, yani şurada anlattıklarım gerçekten bir ilişkiye döküldüyse kimleriniz için geçmişe dair çok büyük bir özlem, anılar, sizi tekrar tekrar düşünme, masumane anılar vesaire, bunları çok düşünecek. Hayır, ilişkiye dökülmüş bir ilişkimiz yoktu derseniz de size karşı hissettiği derin ruh eşi bağlantısı daha da derinleşecek gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde. Ki hep söylerim, isterseniz hiç başlamamış ilişkilerin bile anısı olur arkadaşlar. Bir bakışın, bir gülüşün, bir kokunun anısı olur. Yine de başlamamış olsa dahi sizi çok fazlasıyla düşünme, geçmişi ya da yine sizinle düşünme ama aradaki ruhsal bağı ve özlemin son derece artması gibi bir süreçte olacak gibi gözüküyor. Sanki kavuşmayı isteyecek gibi gözüküyor. Bakın kupa altılısı kartıyla kılıç altılısı kartı. Altı sayısı önemli arkadaşlar. Gitmek ve kalmak, denemek ya da denememek, hasreti içimde mi taşıyayım yoksa bir araya mı geleyim konusunda ikilemleri ve gelgitleri olacak arkadaşlar bu kişinin. Bir yanı sizinle kavuşmak isteyecek, bir yanı sizinle olmanın hayalini kuracak, inanacak buna sanki, umut edecek. Bir yanı da hayır, seni uzaktan sevmek aşkların en güzeli şeklinde böyle bir gelgitli enerjisi olacak gibi. Zaten burada da bakın zihnini sürekli adeta böyle fazla düşünen, makine gibi çalıştıran bir hali olacağını söylemiştik. Çünkü biraz kılıç altılısı kartıyla sakin limanlarda kalmak, sakin kıyılarda kalmak, bakın deniz kıyısının kıyıya vurması gibi. Yüzündeki ifadeye de bakarsınız daha sanki böyle bir huzur, hani dalgaları dinliyor. Sanki bu orada kalmak, uzakta kalmak birazcık daha huzurlu ama kafasının köşesinde siz varsınız gibi bir süreçten geçecek gibi gözüküyor.
Ve burada yalnızlık enerjisi, bir süre daha düşünme, bir süre daha sakin limanlarda kalma isteği, dedim yani uzaktan sevmeye devam etme isteği ama özlemin artması devam edecek, büyüyecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Birazcık daha inzivada, birazcık daha işte kılıç altılısının o sakin limanlarında kalmayı isteyebilir gibi. Bakın burada da çapa var. Derinlerde iz bırakmak kartı. Şöyle düşünün arkadaşlar. Evet, ondan çok etkilendim. Evet, onu sevdim, ona aşık oldum. Ve hala duyguların devam ediyor. Derinlerde ruh eşi bağlantısını bırakmış olduğu bir iz arkadaşlar. Ama aynı zamanda da işte çapayı tam olarak ben kendi çapamı nereye atacağım? İşte biraz uzak durmak istiyorum. Biraz inzivada kalmak istiyorum. Biraz işte onunla ilgili duygularımı kendi içimde yaşamak istiyorum şeklinde bir yaklaşım içerisinde olacak gibi gözüküyor. Peki son ve eyleme dökülmüş durum ne olabilir? Özgür iradeleri tabii ki unutmadan. Kılıç yedilisi kartıyla bakın bu kişinin duygularını size göstermesi, aslında sizinle ilgili işte özleminin, hissettiği ruh eşi bağlantısını, tutkularını size tam ve net göstermesi önümüzdeki günlerde hemen ve kolay olmayabilir gibi gözüküyor. İnisiyatif almaya karar vermesi, buna cesaret etmesi. Tılsım üçlüsü kartıyla burada ya üçüncü kişilerden etkilenebilir, akıl alabilir vesaire ya da üçüncü faktörlerle bir şekilde kendini oyalayıcı enerjilerde kalıp hani sizinle ilgili sanki sorumluluk almaktansa, çünkü o korkutuyor, çünkü o sakin limanlar değil, kılıç altılısı ve yedilisi çaprazda, daha böyle üçüncü faktörlerle ya oyalanma ya da üçüncü kişilerin verdiği akıllarla hani biraz daha kendini gösterme, boş ver, kendini geride tut tavrına uyma gibi bir durumu olabilir gibi gözüküyor. Cesaretini toparlaması zor olacak arkadaşlar. Bakın o taşın içerisinden o çiçeğin çıkması zor olacak gibi gözüküyor. O maskesini indirmesi, şu maskeyi de aslında bu taş olarak yorumlayabilirsiniz. Maskeden aslında gerçek yüzünü gösterdiği duygularını da bu çiçek olarak yorumlayabilirsiniz. İşte burada çok kolay o enerjiye geçme gibi bir durumu olmayacak gibi gözüküyor.
Fakat daha sonrasına bakın, hem aslan çıktı hem cesaret kartı çıktı. Şimdi bunlar biraz iki birbirine bir double şeklinde çıktığı için arkadaşlar bir süre bir kılıç yedilisinde kaldıktan sonra ya da ne kadar idir tam olarak aslında cesaret edemese de sanki böyle bir cesaret gösterme durumuna doğru zamanla evrilebilir gibi. Yani zamanla o maskesini düşürebilir gibi, gerçek yüzünü gösterebilir gibi gözüküyor duyguları anlamında. Ki burada üçüncü kişiler bu sefer pozitif anlamda da etkili olabilir gibi gözüküyor. Gaz verebilirler bu kişiye gibi gözüküyor. Kolay olmayacak. Bakın tekrar ediyorum, bakın taştan çıkan çiçek, bakın adamın da elinde çiçek var. O çiçeği size göstermesi kolay olmayacak. Size doğru gelmesini, cesaretini toplaması çok kolay olmayacak gibi gözüküyor. Ama artık iki tane cesaret kartımız varsa eğer arkadaşlar bir açılımda aynı hizada, bu kişinin belli bir korkaklık, kendini saklama sürecinden sonra size doğru gelme cesaretini göstermesi olası gibi gözüküyor. Dediğim gibi üçüncü kişilerin biraz böyle akıl vermesi, gaz vermesiyle de açıkçası biraz cesaretini toplaması olabilir gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.